Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hastayım, kulağım çok ağrıyor, boğazım dolu. Kendime şimdi Tyler yapıyordum ama Kaya koltuk yıkamayı çağırmış. Koltuklar değişti. Şimdi de e, halıları vereceğiz yıkamayı. İlk önce arasın bir bakalım. E, kaldıralım salonda, kaldığı yatak odasında yaşarız birkaç gün. İki güne geliyor zaten. Ay gözüm aşırı derece ağrıyor. Neyse Kaya bir arasın, ben de hemen gidip Tyler'ımı yapayım. Berbat halde katıl videosu çekmem lazımdı bu hafta sonu ama maalesef çekemiyorum. Çünkü hastayım. Yani spor yapacaktım ya da dans edecektim. Hiçbirini yapabilecek halim yok. Burada Tyler'ım. Burada da C vitaminim. Ay. Bir dişim ağrıdı. Adam gelmeden ben hemen bir halıları kaldırayım çünkü üstüm şey açık. Ay sen görsen sen olmazsan ya bunu kaldırıp e, bak mesela şimdi çok kötü falan. Ne oldu? Halı yıkama mı? Ay koltuğu halı yıkama, koltuk yıkama mı? Tamam hadi kaldıralım. O zaman rahat süpürürüz. Kol Arayı falan kaldırdık. Kaya şimdi iki halı daha var. Mutfağı kaldıracak. Ha, kaldırmış zaten. Ay. Süpürgemiz çekmiyor. Çünkü başlığındaki hortum kırılmış. Kaya da internetten sipariş vermiş. Neyse ben şu taylarımı içeyim hemen. Boğazı da dolu. Televizyonu yatak odasına götürürüz. Orada yaşarız. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Bir makine açarız üstten, sileriz, odaya geçeriz. İki gün. Yarın gelmez büyük ihtimalle. Salı gün gelir halı. Koltuklar ıslak olacak, salonda yaşayamayacağız. Hem de iyi olur. Halı yokken şey de olacak, siz söyleyeyim. Koltuklar ıslak olacak ya, o kafada hemen rahat gider yatak odasında yaşarız. Ben yerleri siliyorum üstten. Bunları da yıkatacağız. Kaya da yerleri süpürüyor. Şimdi gelmişlermiş, aşağıdalarmış, mış, mış uyamadım. Ee, adama soracağım, çek derse çekeceğim, çekme derse çekmeyeceğim yani. Bakayım. Tek kişi mi iki kişi mi onu da bilmiyorum açıkçası. Evi boşalttık. Yani hastayım, yine temizlik bana geldi girdi yani arkadaşlar. Ay. Şimdi su dolduruyorum. Ee, bakalım.
Kaç gündür Kore dizisi izliyorum. Mesela kız ismi Sara ya. Sara Jin, Laura Jin, Burcu Jin, Jin. Hep böyle diyorlar. Kore dizilerine sardım bu aralar. Nedense. O kadar yalnızım, hastayım. Ve kulağım çok kaşınıyor. Az kaldı. Kayacığım. Kaya.
Kire bakar mısınız? Şu an tuvalete geldik. Ada dedi ki hani çişim var. Bezini çıkardı, tuvalete oturdu, yapmasını bekliyoruz. on dakikadır buradayız.
Ben de buradayım.
Evet, sen de oradasın. Koltuk gerçekten güzel yıkandı. Sadece o oje kısmı birazcık çıkmadı. Çünkü benim çocuklarım sağ olsun zaten çıkmaz yani. Döşetmeyi düşünüyoruz o koltuğu. Ee, bu arada Muş'ta e, bu yıkamacının ismi Muş Mevlana. Hem halı hem koltuk yıkatıyorlar. Ben hepsini onlara veriyorum zaten. Ee, eğer indirim istiyorsanız genelde iki yüz üç yüz arası oluyor. Fiyatlar değişmiyor. Hani yastıklıysa bir tık fazla olabiliyor. Eğer adımı söylerseniz Burcu Güven diye e, size indirim yapabilirlermiş. Hatta benim yıkadığım fiyata da yıkayabilirmişsiniz iki yüz liraya. Hala devam ediyor. Ana koltuğu yıkamamış. Ben yıkadı zannediyordum. Sadece üstten. Bakalım son durum ne?
Ben şok. Çıkmış. Oje lekesi çıkmış. Size koltukların son halini göstermek istiyorum. Sadece bir nokta. Bu da çıkmıyor yani artık. Ama önceki haline göre çok iyi çıkardı adam yani. Çıkmayan şeyi zorlaştırdı. Bunlar tertemiz. Keza bunları da temizlettim. Gerçekten güzel oldu. Aldı parayı, hak ediyor adam. Televizyon taşıdık bu arada yatak odaya, size onu da göstereyim. Çocukların halısını da verdik. Heh, buradayız. Burada yaşıyoruz. <laughs> Göçebe hayatı gibi oldu. Şimdi eee, bir uygulama var. Eee, Google Play'de arayınca da Apple Store'da var mı bilmiyorum da e, diyetisyen, online diyetisyen diye bu, e, ismini ben bu tarafa bir yere koyarım yani resim olarak. Ona üye oldum. E, aralıklı oruç olarak iki yüz kırk dokuz T L mobil ödeme olarak yaptım. İyi oldu mobil ödeme. Mobil ödeme olunca sonra ödüyorsun. Şu an nakit ödemiyorsun yani. Neyse, e, şimdi bugün başlıyorum. Bugün az besleneceğim. Bugünkü o yemekler bende olmadığı için onlarla beslenemeyeceğim için o yüzden şu an normal salata, tavuk mavuk ne varsa ondan yiyeceğim. Az yiyeceğim. Bol su içeceğim. Akşam dokuzdan sonra hiçbir şekilde sekizden ya da dokuzdan bilmiyorum. Hiçbir şey yemeyeceğim. Şimdi su içmeye başlayalım arkadaşlar. Ben var hiç su içmemek. Çünkü altmış bir kilodan inemiyorum. Diyete başladım. Hasta oldum biliyorsunuz. Bir de mutfak berbat. Mutfağı toparlamam lazım. Bu hasta halimle mutfağı toparlayacağım. Hey yavrum. Şimdi bardağımızı alıyoruz. Suyumuzu doldurup içiyoruz. İçelim. Çekil hadi. Temizlik yapacağım, çekeceğim. Ah, öldü. Ay, karın ağrısı yaşıyorum. Neyse, işe devam.
Şimdi iki dakika markete ineceğiz. Ton balıklı salata yapacağım. Diyet için. Alacaklarımızı almaya gidiyoruz.
Anne uçam orada.
Sen çiş yaptın değil mi? Ondan oyuncak istiyorsun. Hı hı.
Tutuyor.
Kendi ayakkabısını giydiriyor.
Adım
Şimdi abla patates istedi de patates aldık. Çeri domates aldık. Çeri domates. Ee, salata malzemeleri alıyoruz. Çünkü benim iki gün boyunca salata yemem lazımmış diyetisyen öyle söyledi. Az da yavaş annem. Ha gel biz işe gidelim, baba gelsin. Yani öyle. Beni aradılar şimdi. Başak Diyet diye geçiyor. Ee, çok kibarlardı vallahi. Hoşuma gitti yani. Diğer diyetisyenlerle çok çalıştım, ettim ama hiç beni böyle arayan soran olmamıştı açıkçası. Ee, mutlu oldum. Şimdi Kaya, e, ben onun ton balık salata yaparken ona birazcık ekmek koyuyorum. Kendime koymuyorum ama bana da şey demiş. E, diyet ekmeği al demiş. Yarın kahvaltı için.
Ay.
Eskiden marka tuvalet kağıdı alırdık. Şimdi marka da alamıyoruz.
Aa, anne bu benim için.
Evet, senin için, senin kakan için.
Çamaşır kurusu.
Hadi.
Bitti evde.
Alayım şimdi.
Bu arada biz yatak odaya taşındık. Işık tutar mısın yüzüme Kaya? Heh, biz yatak odaya taşındık arkadaşlar. Artık vlogun kapanışını yapayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.